Ay, Arel'le Karan bu sürprizimi çok beğenecek. En sevdikleri abur cubur bu. Kendime kahve yaptım. Onlara da çikolatalarını vereyim, mutlu olsunlar. Hadi götürelim bakalım şuradan. Aa, aa, demek burada bütün abur cuburlar. Ben de nerede diye arıyordum. Dur şunu bir takip edeyim de. Oh, alayım bütün abur cuburları ben yiyeyim. O çikolatalar da sevdiğim çikolatalardan ya.
Uh-oh.
Aa, götürsün bakalım. Çocukların eline verince alırım ben onların elinden. Hadi götür bakalım. Arel, Karan, bakın size ne getirdim.
Nerede?
Aa, onlar da mı izliyor? Ne yapıyorsunuz burada? Televizyon mu izliyorsunuz?
Evet.
Durun bir dakika, durduralım bir dakika televizyonu. Ay, durduramadım da anneciğim ya. Heh, durdurdum. Bakın size ne getirdim, en sevdiğiniz abur cubur. <laughs> Biri senin, biri de senin. Mutlu oldunuz mu?
Sinaniya. Bak Sinaniya yazıyor.
Ne yazıyor? Onun üstünde Dido yazıyor. Dido, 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 Dido. Ne? <laughs> Evet. Hayır canım, Tom Tom Sahur falan götirmedi anneciğim, ben getirdim.
Sinan,
Siz yiyin diye getirdim.
Sinan'ı yok oldu.
Hadi oturun yiyin.
Kesin Sinan'ı yok oldu bu ya. Kesin Sinan'ı yok oldu kapının önüne.
Kim koydu?
Sinan'ı yok.
Sinan diyor kim anneciğim, kimse koymadı yavrum, ben getirdim ya, yiyin diye getirdim.
Hayır, Sinan'ı yok. Geliyor ya.
Anneciğim hayır, kimse getirmedim.
Hayır, onun burada çizgili çizgili.
Balerino'yu mu diyorsun?
Evet.
O mu gelecek? Onu mu aradın yoksa?
Hayır, o o kapının önüne gel.
Yok anneciğim, kimse koymadı yavrum, ben getirdim ya. Hadi oturun da yiyin, tamam mı? Ben içeriye gidiyorum. Hadi.
Tamam. Uh-oh.
Aa çocuklar, ben geldim.
Kimden?
Ben Cappuccino Ballerino.
Sen nereden?
Abur cuburlarınızı almaya geldim.
Ben senin ben senin adını biliyorum.
Nereden biliyorsun sen benim adımı ya? Bakın ne güzel oynuyorum, gördünüz mü? Ama enerjim bitmek üzere. Çabuk o elinizdeki abur cuburları hemen bana verin.
Uh-oh.
Çabuk diyorum sana.
Hayır.
Ver hemen onu bana. Aa, kaçma. Sakın annene falan mı kaçacaksın ya? Of ya, annesine kaçacak galiba bu ya. İşte görmüyor musun? Güzel oynuyor muyum? Bak bak. Oo, ne kadar güzel oynuyorum, gördün mü? Hadi o elindekini bana ver.
Aa, ay.
Daha çok oynayayım. Bu ses ya, ne bu ses anneciğim? Ne yapıyorsunuz orada Arel, Karan?
Sinaniye geldi.
Kim geldi? Niye saklandınız anneciğim oraya?
Sinaniye geldi.
Kim geldi? Balerino mu geldi?
Evet.
Anneciğim ya, taktın sen de balerinoya ya.
Sinaniye geldi.
Geldi. Sana demiştim bayanına gelecek diye.
Anneciğim o nereden çıktı ya?
Uh-oh.
Siz niye yemediniz hem gofretlerinizi, çikolatalarınızı? Aa, siz televizyon izliyorsunuz diye yoksa böyle hayal mi görüyorsunuz çocuklar ya?
Bayanina. Bayanina. Bayanina çikolatamızı bitirdi.
Balerina çikolatanızı mı bitirecek? O mu istedi anneciğim? Nerede o şimdi? Saklandı mı?
Evet.
Nereye saklandı? Dur ben şimdi bulacağım onu.
Aa, şu ısın üstüne.
Anneciğim ne işi var orada ya? Siz doğru mu söylüyorsunuz? Gerçekten balerina mı geldi?
Evet.
Dur bakayım, bulacağım ben şimdi onu. Tut sen çikolatanı bakayım.
Ben sana demiştim geleceğini.
Dur bulacağım şimdi ben onu. Bakayım nereye saklanmış anneciğim. Bekleyin siz burada, tamam mı? Aa, gerçekten buradaymış çocuklar, doğru söylüyormuş. Ne işin var senin burada ya? Nasıl girdin sen buraya? Ben çocukların elindeki abur cuburları alıp gideceğim. Size bir şey yapmayacağım. Aa, olur mu canım, onlar ne kadar çok seviyor onları.
Ay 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 ay.
Niye verelim sana? Verme anneciğim, korkmayın, bir şey yapmaz o, tamam mı? Bir şey yapmayacağım tabii ki. Ne yapacağım ben? Güzel güzel dans ediyorum şurada.
Ay ay.
Sadece abur cuburu istiyorum. Verin gideyim.
Yine yine bir tanesini bağladım.
Dur anneciğim, sen ona verme, ben ona veririm, sen merak etme. Al bunu. Tamam, ben sana vereceğim abur cuburu ama sen de gideceksin, tamam mı? Tamam, verin abur cuburumu, hemen gideceğim. Söz yapsa niye geleyim ben buraya?
Ay ay.
Anneciğim vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Kandıracağım ben onu, merak etme, tamam mı? Şimdi kandıracağım.
Vermem ki, vermem ki, vermem.
Bak ya şu yaramaz çocuğun yaptıklarına bak, vermem diyor işte bak.
Vermem.
Verin onu yoksa zorla alırım, verin diyorum size.
Uh-oh.
Aa, şuna bakın, kocaman oldu çocuklar bu.
Bakayım.
Aa, şuna bakın, dev gibi oldu.
Bakayım.
Bacakları falan ne kadar uzun oldu anneciğim, ta tavana kadar değiyor. Ver diyorum yoksa üstünüze basar alırım.
Bakayım.
Aa tamam, dur dur bekle, getireceğim şimdi ben sana. Küçül sen ama küçül, bak ulaşamıyorum bile sana, kocaman oldun ya. Küçül, geliyorum hemen, tamam mı? Tamam getir çabuk, küçüleceğim. Tamam bekle sen burada. Ay küçülmüş iyi bari. Hah küçülmüş tekrar. Al bakalım al. Al abur cuburunu da git. Heh, verin bakalım. İstediğim buydu işte. Artık gidebilirim. Ben ne yapayım sizin evinizi ya? Ben kötü birisi değilim ki. Ben sadece abur cubur almaya gelmiştim.
Kahve misin?
Evet ben kahveyim. Şimdi gidiyorum, tamam mı? Çocuklar sizin güzel oyuncaklarınız var mı?
Var.
Tamam, bir sonraki geldiğimde onunla oynarım, tamam mı?
Tamam. Yani orada bununla oyna.
Şimdi gidiyorum. Aa, o Sonic değil mi ya? Ben onu görmüştüm daha önce.
Ona kavgayı Anuna, anuna, ana.
Tamam. Hayır, kavgalı değilim. Bakın güzel oynuyor muyum ben?
Ama unicorn onda kal.
Ay tamam artık bırakın. Aldıysan çikolatanı, gofretini git. Bu sefer de küçücük oldu bu ya. Tamam aldıysan git hadi. Tamam gidiyorum. Hadi bay bay çocuklar. Hadi git git. Anneciğim git. Anneciğim gitti ya nihayet. Aldı gofretini gitti. Açayım. Açayım, burada oturun güzelce yiyin, tamam mı? Karan'ınkini açmayalım bence. Karan çok yaramazlık yapıyor çünkü. Şaka yapıyorum. Şaka, tamam açacağım, bekle. Al bakalım Arel, bu senin gofreti. Hadi oturun güzelce yiyin, tamam mı? Ver.
Açamadım.
Seninkini de açalım. Atmadan ye, tamam mı Karan?
Ama
Heh. Ay şu Nilay ile Kukul'un de hiçbir şeyden haberi yok. Yine mi uyuyor onlar çocuklar? Yine uyumuşlar. Neyse uyan. Ay uyandırmayın. Bak kırıldı, gördün mü anneciğim? Sana söylemiştim. Dur yenisini getireyim ben sana. Yenisini getireyim anneciğim. Bekle. Ben sana yenisini getireyim. Bunu atmadan ye ama, tamam mı Karan? Gel bu tarafa. Bunu atmadan ye, tamam mı Karan?
ama
Hadi bakalım.
ama Sinani.
Onunki başkaydı anneciğim. Onun yanında götürdü o. Şimdi siz oturun televizyonunuzu izlerken gofretinizi yiyin, tamam mı çocuklar? Alın bakalım. Hadi afiyet olsun. Bir daha birisi gelirse bana seslenin, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım, akıllı akıllı oturun burada.